Her şeye dikkat etmek zorundayız burada. Onların arasında kelimelerinizde ve tavırınız. Şimdi ben Ebrar'la konuşurken dedim ya, Ebrar, Raşit'e katılıyorum, kombinin yetersiz dedim. Ben de öyle düşünüyorum. Sen de böyle elini kaldırdın, olsun dedin.
Olsun. Yani teşekkür ederim, saygı duyarım demek <laughs> istedim.
Yetersiz duruyorsun ama buradan böyle iyi duruyorsun.
Evet.
Olsun.
O, bilmiyorum, sen öyle anlayam.
O anlama gelmiyor.
Ama o manada
Sence?
Olsun yani.
söyledim.
Olsun.
Olsun yani hani m, sağlık olsun manasında bir olsun o.
Hmm.
Hani şey anlamında değil.
Demek ki senin için önemli değil. Altın alacak mısın, almayacak mısın?
Olur mu? Nasıl önemli olması?
Önemli mi?
Tabii ki önemli. Burada canla başla çalışıyoruz yani.
Belki ben Türkçe'de...
Bir saatlik uykuyla geldim ben buraya, onu da belirteyim öncelikle.
Biz de bir saat uykuyla geldik.
Hepimiz uykusuz bu arada. Bir tek sen değilsin uykusuz o an.
Aynen öyle.
Herkes bir şey yaşıyor Ebrar'cığım.
Tabii ki yani hani.
Hayat senin etrafında dönmüyor.
Tabii ki öyle.
Sen öyle sanıyorsun galiba. Yani her şeyin senin etrafında dönüyor. Bir tek yorulan sensin, bir tek uykusuz sensin.
Raşit Bey, ben öyle bir şey mi dedim ya?
İlkokul arkadaşım mı? Jüri üyesi yani o.
Ben senin söylediklerini şu an sana tekrarlıyorum ya. Ne demek öyle bir şey söylemedim? Senin söylediğin şeyi ben sana geri söylüyorum.
E tamam ben...
Yanlış mı duydum ya ben?
Yok, doğru.
Neyse bir şey demek istemiyorum. Teşekkür ederim.
Peki Emine ile devam edelim. Emineciğim, alabilir miyiz kararını?
Vallahi bilemedim ya.
Ben oy vereyim mi?
Ver.
Okey. Benim için bu düelloda bir başka güzel olan isim Ayşe. Teşekkürler.
Yes be.
Ya yes! Allah'ım ağlayacağım ya.
Teşekkür ederim.
Nur, senden bir şey rica edeceğim.
Evet.
Pardesünü Ebrar'a verir misin bir dakika? Şunu omzuna alır mısın Nur'un pardesünü?
Dön arkanı.
Gördün mü?
Yine neden ağlıyorsun sen?
Yani bir anda başka bir şeye zıplıyor. Giymen bile gerekmiyor, omzunda durabilir. Tamam, şimdi al Nurcuğum.
Şu an Ebrar'ın biraz morali bozuldu Bilge Hanım.
Ağlar tabii, ben de olsam ağlarım ama uyumsuzsun. Yani konsepte uygun değilsin, birine oy verilirse ben de ağlarım.
Ne senin için hoş olmayan?
Hoş değil yani, ben burada Emine Hanım'a cevap veriyorum. Yani hani bu yarışmayı istemiyor musun diye bir şey söylüyor bana. Ben de hayır, ben bir saatlik uykusuz halde bile buraya gelip canla başla çalıştığımı ifade etmeye çalışıyorum ama nedense ya söylediklerim başka yere çekilip dünya benim etrafımda dönüyormuşa çevriliyor yani hani.
Buradaki mantığı çok anlayamadığım için e, saygısızlık da yapmak istemiyorum.
Ebrar'cığım şimdi bak burada eleştirilmek üzere bir eleştirmek üzere bir görev yapıyoruz ya. E, sen senin hareketin topaydı, tamam mı? Yani bu bir maçsa senin hareketin topaydı.
Yani ha,
Fakat çok sert vurdun. Ses tonunu ayarlayamadığın için ben de böyle oldum. Sen doğru bir şey söyledin. Evet, abin dün hastanedeydi. Sen de bir saatlik uykuyla buraya geldin. Bu senin yaptığın hastan olmasına rağmen bir fedakarlık ve işine olan, bu yarışmaya olan saygındı.
Benim de anam gitti bugün.
Ama bunu yalnız ben buraya bir saatlik uykuyla geldim demek başka.
Bak kadın buraya oturamadım. Buraya geldim.
Raşit Bey biliyorsunuz.
yalnız ben o işte üslupla söylemedim. İzleyince hepiniz hepiniz göreceksiniz ve ne kadar büyük bir hata yaptığınızın farkına varacaksınız.
Hayır, hayır, hayır. Aşkım, ses tonundan bahsediyorum.
O yüzden hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Ebrar, sen doğru bir şey söyledin, yorgunluktan dinlemezsen yol alamayız.
Yani Ayşe'yi de seçerseniz hiç gerçekten. Te- teşekkür ederim. Daha fazla şey yapmak istemiyorum.
Aşkım dinlemezsen yol alamayız. Sen doğru bir şeyi yanlış ses tonuyla söyledin.
Ya ben dinliyorum.
Raşit de o yüzden onu öyle algıladı. Sen doğru bir şeyi yanlış ses tonuyla söyledin. Anladın mı dediğimi?
Anladım. Kusura bakmayın yanlış ses tonum için de. Özür dilerim.
Ebrar, e, yani şu anda Ayşe'yi seçersek mesela, ben seçersem hata mı yapmış olurum?
Hayır estağfurullah. Bu sizin seçiminiz. Sizin seçimlerinizi sorgulamak, sorgulamak, sorgulamak benim haddim değil.
Dedin ya ne kadar hata yap, yapmış olduğunuzu anlarsınız.
Verdiğiniz seçimlere saygı duymak zorundayım.
Ama Ebrar düşünerek konuşmuyorsun.
E, Ama eleştirmek de benim hakkım. Verdiğiniz yorumları da.
Ama düşünerek konuşmuyorsun işte. Ne kadar büyük bir hata yaptığınızı anlayacaksın diyorsun.
E, Hayır ben
Şimdi sana söylediğin şeyi soruyor, ben öyle bir şey söylemedim diyorsun.
neyi söylemedim?
Tamam.
Söyledim, ses tonuma dikkat etmemiş olabilirim, özür dilerim ama
Kendi içinde jürinin kararını evet sorgulayabilirsin.
evet.
Ama bu kendi içinde sorgulayabilirsin. Bize sorgulayamazsın Ebrar.
Size öyle bir şey demedim zaten. Dışarıda dışarıda bahsediyorum demek istediğim şeyi.
Ben demin yanlış mı gördüm? Sahnenin üzerinde olmadım bunlar. Neyse.
Evet.
Bu düelloda benim bir başka güzelim. Kombini yarım olmasına rağmen Ebrar.
Ben şok.
Evet, Emine son olarak sendeyiz.
Çok zor durumdayım Esra, biliyor musun? Gerçekten zor durumdayım. Çünkü ben dünyanın en güzel kadını görsem, en güzel kadın kimse, en güzel giyinmiş. O tavır eğer böyle sertse, bir şey varsa, o zaman ben o kadının hiçbir şeyini görmem.
Ama o öyle ama sert demedi ki.
Olsun dedi.
Hatta bakışta bile. Ben Ebrar'ın böyle olduğunu, olmadığını biliyorum.
Evet.
O sadece yani düşünmüyor aslında. Bizim memleketimizde filtre denen bir şey var. O mesela düşündüğün şeyi bir filtreleyip ağzından çıkması gerekiyor.
Evet, bana hep söylerler.
Yoksa o zaman biliyorsun, o zaman her şeyi herkese söyleyebiliriz ve herkesin tarafından sevilmeyebiliriz öyle.
yok, filtren yok
Bu sefer sana, sana Ayşe'nin şu andaki üzerindeki tişörtü unutacağım. Başka bir renge boyayacağım ve bu tavırdan dolayı puan Ayşe'ye vereceğim.
Çok teşekkür ederim.
Ve mavi takım bir altın daha alarak aradaki farkı yeniden ikiye indirmiş bulunuyor. Şu anda kırmızı takım yirmi yedi altın ve mavi takımın yirmi beş altını var.
Arada hala iki fark var. Bu fark belki de birazdan kapanacak.
Tebrik ediyorum Ayşe'cim.
Çok teşekkürler.
İyi misin Emrah?
Değilim.
Değilsin. Ne yapalım? Ben sana bir peçete isteyip yerine öyle alayım.
Hayır, Evet, lütfen.
oldu mu?
Aynen,
Tamam, sen bekle, ben bir peçete alayım.
Sakın Sana bir tane sarılayım mı ben?
Falan üzülme. Onlarla önemli olan şu an senin iyi hissetmen, anladın mı?
Evet. Evet.
Yanlış anlaşılma, kendimi ispatlamaya çalışmaya çalışmaktan
Yok, yok.
Biliyorum, aşkım, çok haklısın.
çok yoruldum. Yani yaşıyoruz buna yani gerçekten.
Çok gerginsin, tamam mı?
Ben yanlış anlaşılmadım.
Çok gerginsin, çok hassassın, çok normal.
Şey ama.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Evet biliyorum, çok hassassın.
Anlayacaklar.
O yüzden.
Bağır, bağırdım mı ben?
Hayır, yükseltmedim.
Sesim yükseldi mi benim?
Hayır aşkım, hayır aşkım.
Kendi mizacımda söylemedim mi ben bunu?
Ya, yok, yanlış.
Sen hiç kötü niyetli
Aşkım biraz yanlış anlaşıldı.
Hep yanlış anlaşılıyor maruz kalmak istemiyorum ben.
Aşkım, ama sen kendi güzel güzel ifade ettin. Kendi güzel ifade ettin.
Sürekli maruz, maruz kalmak Yani.
Onlar da anladılar zaten, tamam mı?
öyle, Ben de öyle yanlış anlaşılıyorum.
Tamam mı? Tamam mı? İkiniz de öyle oluyorsunuz.
O filtresi ve konuşmalarını kontrol edemiyor. Yoksa buranın en iyi niyetli kızı o yani.
Tabii tabii.
Net.
Ben de öyle düşünüyorum.
Hmm.
Zaten çok iyi bir kız yani de kontrol edemiyor.
Özür dilerim de ya.
Sen ne için özür diledin ya?
özür ya? Geç onu, geç onu.
ya. Saçmalama, öyle bir şey var mı ya?
Geç onu, geç. Sana üzülecek hiçbir şey yok. Geç onu.
Esra yorum yapıyorum. Dedim ki yetersiz. Raşit dedim olsun. Olsun. Yani falan böyle bu tavır olmaz ki yani o zaman olsun, neden buradasın olsunsa.
Ben nasıl sevineceğim ama ya?
Ama ben de sevinemiyorum. Şimdi yapmak
Ama nasıl sevineceğim?
Ayşe de hak ederek almadı zaten, sakın. Sen ne için özür diliyorsun? Kombini hak ederek almadı, anladın mı? Kombiniyle almadı yani. Hırsından ölüyor orada. Ona buna sallıyor. Artık şu günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bundan emin olabilirsin. Bugün dönüm noktası.
Bugün ilk eleme günü olduğu için eminim onlar da biraz fazla heyecanlı.
İlla ki.
Onlara da biraz empati yapalım. Onlar da biraz üsluplarında size belki daha iyi kendilerini ifade ederler diyoruz. Değil mi kızlar? Ve ben olaya hemen yüzleri gülüyoruz çünkü son altınımıza doğru ilerliyoruz şu anda. Değil mi? Son iki şansımız kaldı.
Evet.
O yüzden yüzlerimiz gülsün.
Evet.
Biraz takımlarınız için enerji istiyorum. Jürimize de teşekkür ediyorum ve ben hemen sıradaki düellomu anons etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.